Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşınızda efso bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Efsanevi bir videoyla. Evet. Bugün ne mi yapıyoruz? Her şeyi yapıyoruz. Bugün arkadaşlar inanılmaz bir gün. Çünkü bugün sizlerin kazanacağı gün. Arkadaşlar efsane bir şey keşfettim. Google Play kodu. Tabii hilesi değil. Hilesi demek no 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 yanlış olur. Hilesi değil arkadaşlar. Bunu emekle kazanacaksınız. Para yatırmayacaksınız. Bu bir. Para yatırmayacaksınız. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Kendi oturduğunuz yerden, cihazınızdan kazanacaksınız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce bu tarz bilgilendirici videoların gelmesi için 12 like gelirse arkadaşlar sizlere ne mi göstereceğim? Mükemmel bir şey göstereceğim. Bunu söylemeyeceğim. Hayır, 75 aboneye özel yaparım. Kulübümüzde bu gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüzde bu. Neyse. Hemen isterseniz artık şu videomuza geçelim. Ama videoya geçemiyoruz bir türlü.
Created with free version for non-commercial use.
Neyse, no live adresimizde PROMATİK GAMES gelebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Şimdi uygulamadan bahsedeceksek. Zaten bana abone olan birçok kişi bildiğiniz gibi Brawl Stars oynuyor. Zaten herkes Brawl Stars oynuyor. Niye abone olsunlar ki? Geliyoruz arkadaşlar. Burada siz bu uygulamadan lan ne kadar kazanırsınız diye sorarsanız arkadaşlar size hemen söylüyorum. Şöyle söyleyeyim. En az minimum 150 lira. 1-2 günde. Hemen hemen. Ama bunun belli bir ödeme talebi iste şeyi var. Ben size hepsini anlatacağım. Size minimum 150 TL. Gün veremem. Size bağlı o. 150 TL. Basbayağı bu. Minimum. Bu 400 liraya 600 liraya kadar çıkar. Bu ne demek oluyor? Gördüğünüz şu 950 taş demek oluyor, değil mi? Evet öyle. Diyelim minimumunu 150 lira aldınız. Hem bunu açarsınız gençler. Hem de sizlere göstereceğim 80 taşlık kodu da alırsınız. Yani size efsane bir şey göstereceğimi bence buradan anlamanız gerekiyor. Hakikaten mükemmel. İsterseniz hemen uygulamamıza geçelim. Lan yine kulüp 1. Tabii oğlum gelebiliriz. <clears throat> Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Tamam. Öncelikle buradan ben <coughs> çıktım. Buradan neden çıktım? Çünkü ben size bu uygulamayı göstereceğim. Sitenin linkini, uygulamanın linkini alt tarafa bıraktım. Sakın Play Store'den aramanıza gerek yok. Çünkü Play Store'de yok arkadaşlar. Bakın ücretsiz bakiye kazan ben aradım. Bakın gördüğünüz gibi. Sürümle uyumlu değil diyorsanız şöyle göstereyim sürümümü sizlere. Sürüm son yani. Yüklense her şey yükleniyor çünkü.
Created with free version for non-commercial use.
Bir dakika. Sürüm 10 olduğu için arkadaşlar sürümü ne olursa olsun yükleniyor. Ve bunun sürümü Niye gidiyor ekran? Bunun sürümü arkadaşlar 10. 10 yani bu. 10. Neyse hemen isterseniz uygulamamıza geçelim gençler. Ücretsiz bakiye kazan uygulamamıza geldik. Şimdi bu uygulamayı diyelim indirdiniz. Peki bu uygulamayı aga ben nereden indireceğim diyorsan benim güzel kardeşim. Eğer sen bu uygulamayı şöyle çevireyim. Heh. Bunu boşver. Çevireyim. Ben bu uygulamayı nereden indireceğim? Kankim sen bu uygulamayı sana verdiğim linkten indireceksin. Hatta zaten orada indir var. Direkt tıklayacaksınız. Gerisini halledersiniz siz. Halledemeyen kulübe gelsin, bana yazsın, bir yere ulaşsın. Neyse. Diyelim uygulamayı indirdiniz. Buradan şu <coughs> 3 çizgi olan yere tıklıyorsunuz. Burada kazan bölümü var. Bakın şurada kazan bölümüne tıklıyorum. Kazan bölümüne tıkladım. Peki şimdi ne yapacağım? Kazan bölümüne tıkladıktan sonra şurada bakiye kazan var ve burada birçok görevimiz var. 25 TL bakiye kodu, 30 TL bakiye kodu, 12 TL bakiye kodu falan fistan ve benzeri. Biz 25 TL bakiye kodunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada sonrakine tıklıyoruz. Ve bu bize göstermiş olduğu tüm kanalların hepsine teker teker abone oluyorsun. Ama eğer bakın aşağıda bulunan YouTube görevleri eksik bir şekilde tamamlarak bakiyenizi alabilirsiniz. Eğer hatta burada yazıyor galiba. Eğer arkadaşlar direkt mesela ben diyelim bu siteye, bu linke tıklayacaksınız arkadaşlar. Hatta tıkladım ben.
Created with free version for non-commercial use.
Ben tıkladım. Tıkladım. Beni YouTube'a atıyor şu anda. Abone olacaksınız. Ben olmuşum. Ben yaptım bu görevleri. Oldum. Sonra buraya görevi tamamladım yerine tıklayacaksınız. Ama eğer yapmadıysanız görevi tamamladım yerine tıklarsanız işe yaramaz arkadaşlar. İşe yaramaz. Söyleyeyim. Çünkü işe yaramıyor. Gerçekten de işe yaramıyor. Bunları diyelim hepsini yaptın. Burada hepsini yaptınız. Burada nerede? Artık gel. Gönder yeri var. Gönder yerine tıkladıktan sonra arkadaşlar size bir kod verecek. Şöyle göstereyim. 25 TL'lik bir kod. Mesela kodu verdi diyelim. O kodu direkt harcamayacaksınız. Çünkü o kodun hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri. O kod, yani o kodla bir şey alınmaz. O kodu ne yap? Peki ben niye bunu yaptım? Ben o kodu ne yapacağım diyeceksiniz. Şuradan bakiye defteri yere giriyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben hatta buraya bir kod yazdım ama şu anda bu sansürlü. Maalesef siz göremiyorsunuz. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Başlık yerine 25 TL bakiye kodu yazıyorum. Açıklamaya da kodu yazdım. Kodu.
Açıklamaya da arkadaşlar aldığınız kodu, size vereceği kodu yazıyorsunuz. Mesela ne yazabilirim? Şöyle işte bir şeyler sıktım. Size o kodu verecek, siz o kodu yazın. Yazdınız diyelim. Mesela burada yazdınız diyelim. Sonra arkadaşlar şunu bir çek. Buradan arkadaşlar şu tik yerine tıklıyorsunuz. Tik yerine tıkladıktan sonra ise bu sizin bakiye defterinize ekleniyor. Yani sizin toplamda 25 TL'lik bakiyeniz oluyor. Ama bunu harcayamıyorsunuz. Niye? 150 TL bakiye kodunuz olması gerekiyor.
Created with free version for non-commercial use.
25 oldu. Hatta şöyle göstereyim. Diyelim 150 TL bakiye kodunuz oldu. Buraya e-postanızı, istediğiniz olan şeyi, bakın burada PUBG Mobile 3 bile var. Bakiye kodlarınızı, ödeme tutarı var. Ay. Mesela 200 TL. Detaylar, bilgileriniz doğru yerinden emin olun, eksik işte falan fistan. Ödemeyi onaylıyorum <coughs> diyeceksiniz. Buraya da ödeme adresiniz Google Play Papara için arkadaşlar IBAN numarası, İnal barkod numarası için işte İnal için işte barkod numarası, Google Play kodu için Gmail'inizi, Gmail adresinizi, PUBG Mobile 3 için oyuncu ID'nizi girin diyor. Siz burada artık neyi alacaksınız biliyorsunuz ve burada ödemeyi onaylıyorum'a tıkladıktan sonra burada ne yazıyor? Dikkat edin. 26'sında 27'sinde ödeme talebinde bulunmalısınız. Ödeme almak için. Bugün kaçı? 21'i. Ben size bunu 22'de veya 21'inde yetiştireceğim kesin. Ama 21'inde yetiştirmeye çalışacağım. Hemen yapabilirsiniz diye. 26 ve 27'sine kadar vaktiniz var. Yapacaksınız ve arkadaşlar diyelim yaptınız. Tamam mı? Bu şey sizin Gmail'inize gelecek. Gmail'imiz nerede? İşte burada. Mail. Bakın şöyle göstereyim.
Created with free version for non-commercial use.
Gmail. O şey sizin kodunuz Gmail'inize gelecek. Siz benim kodunuzu alacaksınız. Play Store'ya gireceksiniz arkadaşlar. Ne zaman geleceğini kesin bir bilgi veremiyorum. Buradan ödeme yöntemlerine tıklıyorsunuz. Ve kodu kullan kısmına arkadaşlar şuradan kodunuzu yapıştırıyorsunuz. Yani olayımız bu. Peki. Videomuz bitti mi bitmedi. Size daha ayrıntılı bir şey daha göstermek istiyorum. Kazan kazan 25 TL yok. Aslında burada 30 TL de var. Bunu alırsanız 30 TL'lik hatta, ama ben de Instagram olmadığı için, ama sizlerde varsa yapabilirsiniz. Çünkü bayağı bir 30 TL'lik, yani bakiye kodu az bir şey değil. Kaç lira oluyor? 55. Bakın toplayın 55 oldu. 150 olduğunuzda ödemenizi alacaksınız. Mesela 30 TL bakiye kodunu da yaptınız. Size kod geldi. Bakiye defterine giriyorsunuz. Buradan tekrar artıya tıklıyorsunuz. Başlığa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunun biraz fotomontajlaması <laughs> uzun sürecek gibi. Başlığa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra ise buraya Kaç TL aldıysanız mesela 30 TL diyelim. Bakiye kodu yazıyorsunuz. Kodu yazdıktan sonra arkadaşlar buraya açıklama kısmına böyle bir kod yazıyorsunuz.
Created with free version for non-commercial use.
Orada direkt zaten yapıştır kısmı var. Onu direkt kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Tabii bende belirli bir kod olmadığı için ben direkt oraya kodu yazdım yani. Neyse. Diyelim bunu yazdın sen. Şuradan iniyorum. Siz tekrar bu tike tıklıyorsunuz. Ve bunun hemen altında 55 TL arkadaşlar kod gözüküyor. Yani sizin şu anda 55 TL Google Play kodunuz oluyor. Yani olay bitiyor. Şu an 150 olduğunda ise ama arkadaşlar ama şuraya çok dikkat. Şuraya çok dikkat. Bakın, bakın bana yeni görevler tekrar geldi. Şuradan gir. Dedim. Neyse. Sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. 30'a mesela 30 TL'lik bakiye kodunu ve 25 TL'lik bakiye kodunu yaptınız arkadaşlar. Yeni görev gelmeden tekrar yapmıyorsunuz. Yani mesela buraya arkadaşlar şöyle bir mesaj gelecek. Yazacak ki 25 TL'lik Google Play kodunuz yenilendi diyecek arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
25 TL'lik Google Play kodunuz yenilendi diyecek. Ve siz öyle yapacaksınız. Mesela yaptınız diyelim. Bunu yaptınız. Sonra tekrar girdiniz, tekrar yaptınız. Bu sefer aynı kodu verir. Ve bu işe yarar mı? Hayır. İşe yaraması için dediğimi yapın arkadaşlar. Lütfen. Bekleyin yenilenmesini. Buraya zaten size mesaj atacak o kısma. Oraya gelecek 30 TL'lik bakiye kodunuz yenilendi. 25. O zaman yapın. 25 ve 30 yaptınız. Gelin 12 TL'lik bakiye kodunu yapın. TikTok diyor mesela. Sonraki deyin. De bakın hepsine tıklıyorum mesela. Olacak mı bakın. Bakın. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Hepsine teker teker tıklıyorum. Göndere tıkladığımda bakın. Bakın. Kazan, bakın bakın. Tebrikler, görevinizi tamamladınız. 12 TL bakiye kodu kazandınız. Kodunuz bu diyor. Ama arkadaşlar bu kodu siz bakiye defterinize yazsanız bile bu kodun hiçbir değeri olmayacak. Çünkü ben o görevleri yapmadım. O yüzden o kodun bende hiçbir değeri olmaz arkadaşlar. O yüzden sakın siz öyle bir şey yapmayın. Yoksa değeri olmaz. 10 TL bakiye kodu. Bunun da hepsi var. Umarım anladığınızı düşünüyorum. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani anlamayanlar varsa yorumlara falan yazabilir lütfen. Bakın burada yardım da diyor. Nasıl ödeme alabilirim bu falan. Min 150 TL biriktirdiğiniz ödeme talebi kısmından ister inan ister Google Play kodu olarak ödeme talebi alabilirsiniz diyor.
Created with free version for non-commercial use.
Bu.
Yani arkadaşlar buydu. Hatta bakın son olarak burada bir de çekilişler oluyor. Mesela Gmail adresinizi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiniz diyelim. Valla girmeyeceğim. Yani girelim de 2 saatini sansürlemek istemiyorum. Girdiniz diyelim. Katılım şartlarını katılıyorum diyorsunuz ve buraya göndere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve toplamda aranızdan 10 kişiye 100 TL'lik bakiye kodu veriyor burada. Bu. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun vallahi. Çok konuştum, çok hızlı konuştum. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Mükemmel videolar devam edecek arkadaşlar. Sizlerden tek isteğim bir like atın, abone olun, zile tıklayın ve bitti. Neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Video umarım işlerinize yaramıştır. Dediğim gibi işinize yaramadan yani yapamayan kardeşlerim varsa arkadaşlar yazabilirler. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, ödeme talebi istedi 26'sında, bakın tekrar söylüyorum, 26'sında 27'sinde ödeme talebinde bulunuyorsunuz. Şu an ben 21 Nisan'dayım. Tabii siz bunu daha önceden de izliyorsunuzdur. Arkadaşlar böyle. Neyse hadi. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere o zaman. Hadi bye.